Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, evdeki çiçeklerinize, bitkilerinize sinek, böcek, bit geliyorsa sizlere küçük bir önerim olacak arkadaşlar. Bu herhangi çiçek, bitki her ne olursa olsun, özellikle çiçeklerde oluşan küçük ince sineklerin ve yine aynı şekilde yaprak bitlerinin, bu bitkiler için de geçerlidir. Bunların giderilmesi için yapmanız gereken iki tane yöntem var arkadaşlar. Bu iki yöntem çiçeğinizin ve bitkinizin üzerindeki küçük minik sinekleri yok olmasını sağlayacak. Hatta bitlerin de dökülmesini sağlayacak. Bir tanesi kül, sigara külü. Sigara külünün kokusuna sineklerin ve böceklerin kaçtığını daha önce de sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Ne yapacağız? Sigara sağlığa zararlıdır. Kesinlikle içmeyeceğiz. Fakat küllerini bir şekilde temin edeceğiz ve toprağına koyacağız arkadaşlar. Toprağına koyduğumuz küller sineklerin yok olmasını sağlıyor. İkinci yöntem ise yine özellikle kalançolarda oluşan bitki bitlerinin giderilmesi için çok etkili. Bir kabın içerisine suyumuzu koyuyoruz. İçerisine yarım limondan şöyle 6-7 damla damlatıyoruz ve çay kaşığının yarısı kadar da zerdeçalı bu suyun içerisine ekleyip iyice karıştırıp bir pamuk yardımı ile yaprakları dipten olmak üzere dışa doğru o hazırladığımız suya altlı üstlü olarak bandırarak dipten dışa doğru yaprakların üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. Bu kalançolarda oluşan böyle yapışkan bitler oluyor. Bunların giderilmesinde çok etkili. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Külü de evdeki tüm çiçeklerin saksısına koyarsanız çiçekleriniz sineklenmeden, böceklenmeden arınır.